Evet, burası Zonguldak beton santralimiz. Bunlar betonda kullandığımız mıcırlar ve yapım aşamasında olan Mithat Paşa, Zonguldak Mithat Paşa tünelleri bin yedi yüz metre delindi, betonlanması bitti. Yakın zamanda asfaltlanıp ve trafiğe açılacak. Bu gördüğünüz de tünellerdeki betonlamaya yarayan çelik kalıp dediğimiz kalıp. Bu kendi başına hareket edebiliyor. Hidrolik sistemle, pompa sistemiyle yürüyüş takımları var. Onlarla birlikte hareket ediyor. Tünelin içine giriyor, orada ayarlanıyor ve yer pompası dediğimiz pompayla, bu mikserlerle basımı yapılıyor. Yakın zamanda daha önce paylaştığımız taş ocağı videosu yakın zamanda ocakta çalışmaya başlayacak. Taş ocağını ve denizde tahkimatın nasıl yapıldığını, yani deniz kenarına dizilen taşların nasıl ne şartlarda yapıldığına dair de videolarımız gelecek inşallah. Burası da çevre Zonguldak'tan kesim. Burası Zonguldak merkeze yaklaşık e, bu tüneller sayesinde iki kilometreye, iki, iki buçuk kilometreye falan düştü. Tüneller olmadığı zamansa yaklaşık olarak sekiz dokuz kilometre yol dolanıyor araçla birlikte insanlar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hadi bakalım.